Burhan,
Oo Sumru Hanım. Sabah sabah hayırdır? Ne oldu?
Cansu nerede? Sende mi kaldı dün gece?
Hayır.
Peki nerede bu kız? Sana bir şey söylemedi mi?
Azra'ya gitti.
Azra'ya mı gitti? Ay, ne ilgisi var ki? Ne ara yakınlaştılar onlar?
Ya sonuçta bir arada büyüdü bu kızlar değil mi? Niye şaşırıyorsun?
Çok mutlusun şimdi değil mi? İstediğin oldu. Gayet mutlusun. Tebrik ederim.
Bence sen de mutlu olmalısın Sumru. Bak ne güzel. Kızlar barışmışlar değil mi?
He, mutluyum tabii. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ama senin mutluluğun çok uzun sürmeyecek. Çünkü eninde sonunda herkes senin gerçek yüzünü görecek. O zaman ait olduğun yere geri döneceksin. Bakalım parmaklıkların arkasında da böyle gülümseyebilecek misin Burhan? Bakalım.
Baba.
Hah Cansu. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Ya ben çok açım, acaba bir şeyler mi yesek ha?
Omlet yapayım mı sana, yer misin?
Olur vallahi süper olur yerim.
İyi tamam. 2 dakikada hallederim şimdi. Annen geldi sabah. Seni sordu. Merak etmiş.
O beni merak ettiğinden değildir babacığım. Nerede kaldığını merak ettiğindendir.
Ben de kaldığını düşünmüş. Ben de Azra'da kaldığını söyledim. <laughs> Delirdi, delirdi.
Tabii pek sever ya Azra'yı. Vallahi istediği kadar delirsin. Ben o eve geri dönmeyeceğim, onu söyledim.
Siz ne yaptınız akşam? Nasılmış Azra? İyi mi?
İyi. İyi öyle sohbet ettik. Yemek yedik. O kadar.
Neden çağırmış seni?
Hiç. Görüşelim diye.
Bir derdi var herhalde öyle seni ısrarla çağırdığına göre. Ama anlatmak istemiyorsan tamam.
Yani aslında bir sıkıntısı var. Ama aramızda kalacağını söz verdim.
Ha, özel bir şey o zaman yani. Babana bile anlatmak istemediğine göre.
Yani aslında sana söyleyebilirim sanırım.
Söyle kızım. Belki bir yardımım dokunur.
Azra'nın babası Kemal amca. Onun ölümü şaibeliydi. Bir garson çıktı ortaya. Dedi ki bu ölüm kaza falan değil, cinayet. Sonra garson öldürüldü, konu kapandı.
Sonra bir anda bütün olaylar Mesut amcanın üstüne kaldı. O suçlandı. Sonra aklandı.
Annen anlatmıştı. Sonuç?
Şimdi o olayla ilgili yeni biri çıkmış.
Nasıl yani? Kim?
Kemal amcanın katili.